Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda benden uzun zamandır en çok istenen fiyat aralığındaki laptopları sizlerle paylaşacağım. sekiz bin on bin T L arasında değişen dokuz Kasım iki bin yirmi bir piyasasına göre fiyatının hakkını veren laptopları bu videoda paylaşacağım arkadaşlar. Çok fazla laptop olduğu için kısa kısa geçeceğim. Sadece temel özellikleri üzerinden değerlendirmeler yapacağız. Hangi bilgisayarın neden alınabilir olduğunu ve bazı öne çıkan özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Dolar dokuz lira yetmiş bir kuruş bandında olduğu için arkadaşlar fiyatlar gerçekten yüksek ama inanın bu laptopların dolar karşılığını hesapladığınızda Şubat ayındaki, Mart ayındaki fiyatların dolar bazında neredeyse daha düşük bile olduğunu söyleyebiliriz. Biz dolar kazanmıyoruz, evet biliyorum, ama fiyatlar dolar üzerinden belirleniyor arkadaşlar. O yüzden bu konuda yapabilecek bir şey yok. Şimdi öneri bir ile videomuza başlayalım. Öneri birde H P Pavilion Gaming on beş E C iki bin on N T kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptop şu anda Hepsiburada da sekiz bin iki yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Bilgisayarda A M D Ryzen beş beş bin altı yüz H işlemci bulunuyor. altı çekirdek ve on iki threadli gerçekten güçlü bir işlemcidir. Intel Core i beş on bir bin dört yüz H'ın rakibidir arkadaşlar. Onunla kapışabilecek bir işlemcidir. Bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor ama maalesef bu RAM'ler iki çarpı dört gigabayt şeklinde. Dolayısıyla RAM yükseltme yaparken maalesef iki RAM'i de çıkarıp iki çarpı sekiz ya da iki çarpı on altı gigabayt RAM eklemeniz gerekecek. Bilgisayarda iki yüz elli altı gigabayt S S D bulunuyor. M iki S S D'dir. Bir tane SATA üç yuvası boştadır arkadaşlar. SATA üç üzerinden hard disk ya da S S D eklemesi yapabileceksiniz. Bilgisayarda ekran kartı olaraksa G T X bin altı yüz ellinin G D D R altı versiyonu bulunuyor. Bilgisayarımız Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak gelen bir bilgisayar. Dolayısıyla kutusundan çıkarttığınız gibi kullanıma açık olacaktır. Bu bilgisayarın handikap olarak gördüğüm tek yanı on beş nokta altı inç Full H D I P S ekranının altmış hertz olması. Keşke yüz kırk dört hertz olsaymış ama şu anki piyasada maalesef imkanlarımız biraz kısıtlı arkadaşlar. Bu bilgisayarın sekiz bin iki yüz doksan dokuz liraya alınır bir laptop olduğunu düşünüyorum. Tüm bu laptopların satış linklerini de açıklamada sizlerle paylaşacağım. Öneri ikide Asus ZenBook O L E D U X üç yüz yirmi beş J A K G iki yüz seksen beş kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Jilet gibi bir tasarıma sahip olan metal kasalı, çok ince, çok hafif, güzel bir laptoptur arkadaşlar. Bu laptop bir kilo iki yüz yirmi gram ağırlığa sahip olan MacBook Air vari bir bilgisayardır. İçerisinde Intel Core i beş on otuz beş G dört işlemci bulunuyor. Harici bir grafik birimi bulunmuyor ama bu işlemci güzel bir işlemci. Normalde harici grafik birimleriyle birlikte kullanıldığında biraz darboğaz yapan, oyunlarda F P S sorunları yapan bir işlemciydi. Ama bu bilgisayar bir oyun bilgisayarı değil arkadaşlar. O yüzden bu bilgisayardaki bu dört çekirdek sekiz threadli işlemcinin gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt RAM bulunuyor. iki çarpı dört gigabayt şeklinde L P D D R dört X RAM bulunuyor arkadaşlar. Bu RAM'ler lehimli, yüksek hızlı ama lehimli yapıda, yani yükseltme yapamayacaksınız. Bu bilgisayar sonsuza kadar sekiz gigabayt RAM'le kalacak, haberiniz olsun. Bilgisayarımızda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Okuma yazma hızları yüksek bir S S D olacaktır. O konuda içiniz rahat olsun. FreeDOS gelen bir bilgisayar, Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Bilgisayarın en öne çıkan özelliği ise on üç nokta üç inç boyutlu O L E D ekranı arkadaşlar. O L E D'in görüntü kalitesini görenler bilir. Gerçekten farklı bir görüntü kalitesine sahip olacak. İnanılmaz derin bir kontrast oranına sahip olacak. Pantone sertifikalı bir ekranı var. O yüzden profesyonel kullanıma uygun bir laptop olduğunu düşünüyorum. Bu laptop arkadaşlar sekiz bin beş yüz yirmi sekiz liraya satılıyor şu anda Hepsiburada da. Ayrıca şunu da belirteyim, bu bilgisayarda altmış yedi watt saat kapasiteli pil bulunuyor. Pil ömrü de kesinlikle sekiz saat civarında gidecektir. Bu laptopu kolay taşınabilir metal kasalı bir bilgisayar isteyenlere, daha çok grafik tasarım, Adobe yazılımları gibi uygulamaları kullanacak olanlara rahatlıkla tavsiye edebilirim. Öneri üçte Acer Nitro beş N H Q yedi J E Y sıfır sıfır dokuz kod adlı oyuncu bilgisayarı bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayarda Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci bulunuyor. dört çekirdek ve sekiz threadli hala yeterli bir işlemci. Birazcık Ryzen beş dört bin altı yüz H'a göre biraz daha fazla ısınıyor olabilir ama yine de performans açısından sizi üzmeyecek bir işlemcidir. Her türlü uygulamada, oyunda rahatlıkla kullanılabilir. Bilgisayarımızda bir tane sekiz gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertzlik RAM bulunuyor. Anakart bu RAM hızını desteklediği için maksimum bu hızda RAM takabiliyorsunuz. üç bin iki yüz megahertz RAM eklemesi yaparak bilgisayarı hızlandırabilirsiniz. Kendi kendine iki bin dokuz yüz otuz üçe zaten düşecektir arkadaşlar. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Bu Acer laptoplarda RAM yükseltmesi, S S D yükseltmesi yapmak istediğinizde firma laptopun içini kendiniz açmanıza izin vermiyor. Bilgisayarı servise göndermeniz gerekecek. Bilgisayarımızda iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D var. G T X bin altı yüz elli Ti ekran kartı ile geliyor. Ekran kartımız hala bence yeterli bir ekran kartı. Ben de G T X bin altı yüz elli Ti kullanıyorum ve gayet memnunum arkadaşlar. Bence bu bilgisayarın oyun performansı iyi olacaktır. Bilgisayarda bir tane M iki, bir tane SATA üç yuvası boştadır. Depolama alanını da rahatlıkla yükseltebilirsiniz. FreeDOS gelen bir bilgisayar, Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Açıklama kısmında sağlam lisans linkim var arkadaşlar. Cihaz T V beş indirim kodunu sağlam lisansta kullanarak tüm ürünlerde yüzde beş indirim alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S ekran bulunuyor. Ekranımız yüz kırk dört hertz arkadaşlar. yüz kırk dört hertz olduğu için özellikle F P S oyunlarda, rekabetçi oyunlarda daha iyi bir akıcılık hissi yaşayacaksınız. Bu bilgisayar şu anda en ucuz fiyatıyla Hepsiburada da sekiz bin yedi yüz doksan dokuz liraya satılıyor. Bunun da bu piyasada alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Öneri dörtte arkadaşlar Dell Inspiron yetmiş beş sıfır bir S üç yüz W seksen beş N kod adlı bir bilgisayar bulunuyor. Bu bilgisayar şu anda Trendyol'da sekiz bin sekiz yüz otuz dört lira fiyatla satılıyor. En uygun fiyatı budur arkadaşlar. İlginç bir bilgisayar, tasarımı çok güzel, metal kasalı, beyaz gri arası bir renk tonuna sahip olan Özellikle tasarımcılara hitap eden, aynı zamanda da oyun oynatabilen bir laptoptır. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu I P S ekran bulunuyor. altmış hertzlik bir ekran ama yüzde yüz S R G B renk gamına sahip ve beş yüz nit parlaklık sunuyor. Yani H D R diyebileceğimiz bir ekrana sahip arkadaşlar. O yüzden görüntü kalitesi kesinlikle iyi olacaktır. Bilgisayarımızın kasası son derece güçlü bir kasa. Full metal kasalı bir bilgisayar. bir kilo yedi yüz gram ağırlığa sahipmiş. Kolay da taşınabilir bir laptop olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarda işlemci olarak yine Intel Core i beş on bin üç yüz H işlemci bulunuyor. dört çekirdek sekiz threadli, gerek oyunlarda gerekse render işlerinde hala yeterli diyebileceğim bir işlemci var içerisinde. sekiz gigabayt RAM var. iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'e sahip arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla tek RAM var ve yükseltme yuvası vardır. Ama bu konuda net bir bilgi bulamadım. Yani teyit alamadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. iki çarpı dört çıkarsa da artık hakkınızı helal edin diyorum. Bilgisayarda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bu S S D'nin yükseltilebilir olduğuna eminim ama ek yükseltme yuvası var mı bilmiyorum. G T X bin altı yüz elli G D D R altı ekran kartı ile geliyor. Max Q olabilir arkadaşlar. Bilgisayar ince olduğu için ekran kartımız Max Q olabilir ama yine de G T X bir ekran kartı olduğu için piyasadaki bütün oyunları rahatlıkla düşük ve orta grafiklerde yüksek F P S değerlerinde oynayabilirsiniz. Bazı oyunları high'ta bile açabilirsiniz. Bilgisayarımız Windows on Home işletim sistemi ile gelen bir laptop'tır. Windows kurulu geldiği için uğraşmanıza gerek kalmayacak. Bunun dışında ilgi çekici başka bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Bu bilgisayarın içerisinde doksan yedi watt saat kapasiteli pil bulunuyor arkadaşlar. Güçlü özelliklere sahip olmasına rağmen pil kapasitesi çok yüksek. O yüzden pil ömrü de gayet iyi olacaktır. Listemizde geldik beşinci sıraya. Öneri beşte Lenovo IdeaPad Gaming üç seksen bir Y dört yüz X S T X kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Demin sizlerle paylaştığım Acer Nitro'ya yakın özelliklerde bir bilgisayar. on beş nokta altı inç boyutlu yüz yirmi hertz I P S ekranı var. Ekranımız gayet güzel olacaktır. İşlemcimiz yine Intel Core i beş on bin üç yüz H, dört çekirdek sekiz threadli, dediğim gibi yeterli bir işlemcidir. sekiz gigabayt iki bin dokuz yüz otuz üç megahertzlik tek RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır. Yükseltme yapabilirsiniz. Bilgisayarda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bir tane de SATA üç yükseltme yuvası boşta olacaktır. Yükseltme yapabilirsiniz. Yine FreeDOS gelen bir bilgisayar. Bilgisayara Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek arkadaşlar. Ekran kartına baktığımızda ise Nvidia GeForce G T X bin altı yüz elli Ti olduğunu görüyoruz. Bence sekiz gigabayt RAM eklendiği takdirde gayet güzel işler yapacak bir laptop'tır. Bu IdeaPad Gaming üç kasaları da gayet beğeniyorum. Çok fazla şaşalı bir oyuncu bilgisayarı görünümüne sahip değil. Her yerde her mekanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu bilgisayar şu anda en uygun fiyatıyla n on bir nokta com'da sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Öneri altıda uzun süredir sizlere defalarca tavsiye ettiğim Huawei MateBook D on altı R beş bulunuyor. Bu bilgisayar MateBook D on altının on altı gigabayt RAM'li ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li modelidir. on altı nokta bir inç ekran boyutuna sahip olan Full H D yüzde yüz S R G B renk gamına sahip kaliteli bir ekranla geliyor. Ekran çerçeveleri çok ince olduğu için bilgisayar gerçekten güzel görünüyor arkadaşlar.
İşlemcimiz altı çekirdek ve on iki threadli, benim de kullanmakta olduğum gayet güçlü bir işlemci olan A M D Ryzen beş dört bin altı yüz H. Her türlü işinizi uzun yıllar boyunca gayet güzel bir şekilde karşılayacaktır. Mühendislik yazılımlarında, Adobe Premiere'de, Photoshop'ta, InDesign'da her şeyde kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir işlemci olacaktır. Bilgisayarımızda harici bir ekran kartı bulunmuyor ama dört bin altı yüz H'ın içerisindeki ekran kartı, yani dahili G P U birçok oyunu düşük grafiklerde oynatabilir. Yani sıkıldığınızda C S G O, LoL, Valorant, E T S iki, G T A beş gibi oyunları düşük grafiklerde oynayabileceksiniz. Bilgisayarda iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde üç bin iki yüz megahertz olarak on altı gigabayt RAM bulunuyor. Bu RAM'ler lehimli arkadaşlar, yükseltme yapamıyorsunuz. Bilgisayarın S S D diski ise beş yüz on iki gigabayt M iki S S D, yani yüksek hızlara ulaşacaktır ama bildiğim kadarıyla S S D konusunda da yükseltme yapamayacaksınız. Yani lehimli bir S S D karşımızda olacak. Bilgisayar Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Yine pratik bir bilgisayar, kutusundan çıkarttığınız gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pil tarafına baktığımızda ise bu bilgisayarda elli altı watt saat kapasiteli dahili pil bulunuyor. En azından beş altı saati Windows'ta rahatlıkla çıkaracaktır. Bu bilgisayar şu anda en uygun fiyatıyla Trendyol'da dokuz bin yüz on üç liraya satılıyor arkadaşlar. Öneri yedide H P Victus on altı E sıfır sıfır sekiz N T dört H sıfır S sıfır E A kod adlı laptop bulunuyor. Bunu da defalarca tavsiye etmiştim arkadaşlar. Artık tanıdık gelen bir laptop olabilir. Şu anda Trendyol'da dokuz bin iki yüz doksan dokuz liraya düştüğünü görüyorum. Bu piyasa için gerçekten güzel bir fiyat. Yani doların dokuz lira yetmiş kuruş olduğu dönemde bence gayet iyi bir fiyatı var. Bu bilgisayarda on altı nokta bir inç boyutlu I P S ekran bulunuyor. Full H D I P S ekranımız maalesef altmış hertz arkadaşlar. yüz kırk dört hertz beklentiniz varsa bu sizin aradığınız laptop olmayabilir. Bir oyuncu bilgisayarı ama ekran tarafında birazcık yavaş kalıyor. Bilgisayarımızın işlemcisi A M D Ryzen beş beş bin altı yüz H. Benim demin de belirttiğim gibi gayet güzel, beğendiğim işlemcilerden biridir. altı çekirdek ve on iki threadli, az güç tüketen, çok iyi işler yapan bir işlemcidir. Bilgisayarın soğutma sistemi konusunda çeşitli yorumlar var. Bu işlemci yetmiş seksen derecede çalışmayacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu bilgisayar bazı oyunlarda ya da bazı yazılımlarda doksan doksan beş dereceyi rahatlıkla görebilen bir bilgisayar. Ona göre satın alın, ona göre karar verin diyorum. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. Bu RAM'ler iki çarpı dört gigabayt şeklinde, haberiniz olsun. Yine yükseltme yaparken birazcık zorluk yaşayabilirsiniz. FreeDOS gelen bir bilgisayar, Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak Nvidia GeForce R T X üç bin elli bulunuyor. Gayet yeterli bir ekran kartı. R T X üç bin elli arkadaşlar G T X bin altı yüz elli Ti'den en azından yüzde yirmi yirmi beş daha iyi performans veren bir ekran kartıdır. Bu bilgisayarda da çok düşük watt'a sahip olmayan normal bir R T X üç bin elli ekran kartı bulunuyor. Bilgisayarımızın depolama birimi iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D. Yükseltme seçeneklerini şu an hatırlayamıyorum ama mutlaka yükseltme yapılabiliyor arkadaşlar. Yani S S D konusunda ya da hard disk konusunda mutlaka bir tane boşta yuva vardır. Bu bilgisayar da pil ömrü açısından yine iddialı bir bilgisayar. yetmiş watt saat kapasiteli dahili pili var arkadaşlar. Yine Windows'ta düşük güç tüketiminde kesinlikle beş saati rahatlıkla göreceksinizdir. Bilgisayarın fiyatı demin de bahsettiğim gibi dokuz bin iki yüz doksan dokuz lira.
Öneri sekizde arkadaşlar Asus ZenBook on dört U M dört yüz yirmi beş U A K I iki yüz on yedi Ultrabook bulunuyor. Bu bilgisayar benim gözümde A M D işlemcili bir Apple MacBook Air M bir rakibi diyebilirim. bir kilo iki yüz gram civarında ağırlığa sahip olan metal kasalı çok zarif bir bilgisayar. yüzde yüz S R G B renk gamına sahip olan Full H D on dört inç ekranla geliyor. Kolay taşınabilir, güçlü özelliklere sahip olan çok iyi işlemcili bir bilgisayar. Bilgisayarın işlemcisi sekiz çekirdek ve on altı threadli A M D Ryzen yedi beş bin yedi yüz U'dur. Gerek gündelik kullanımda gerekse render alırken çok iyi performans verecektir arkadaşlar. Bilgisayarımızda iki adet sekiz gigabayt şeklinde lehimli on altı gigabayt RAM bulunuyor. Yükseltme yapamayacaksınız ama on altı gigabayt RAM zaten yıllarca yeterli olacaktır. Bence çok fazla kafaya takılacak bir durum değildir. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D de bulunuyor. Bu M iki S S D de yine yüksek okuma yazma hızlarına sahip olacaktır arkadaşlar. Bilgisayarımız yine diğer Asus ZenBook modelinde olduğu gibi altmış yedi watt saat kapasiteli pille geliyor. Kesinlikle çok uzun bir pil ömrünü de yakalayabilirsiniz. yedi sekiz saati rahatlıkla bu bilgisayarda görürsünüz. Bu bilgisayarın şu andaki en uygun fiyatı dokuz bin altı yüz doksan dokuz lira. Öneri dokuzda yine bu piyasayı takip edenlerin yakından tanıdığı bir bilgisayar var. Monster Abra A beş V on yedi nokta bir var arkadaşlar. Bu bilgisayar şu anda Trendyol'da dokuz bin yedi yüz yetmiş beş liraya satılıyor arkadaşlar. Bilgisayarımızda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D yüz kırk dört hertz I P S ekran var. İşlemcimiz Intel Core i beş on bir bin dört yüz H, gerçekten çok güzel bir işlemci. Geçtiğimiz yılın Core i yedi işlemcisi olan on bin yedi yüz elli H'tan daha iyi performans veren bir işlemcidir. altı çekirdek ve on iki threadli olduğu için, ayrıca Intel'in optimizasyonuna sahip olduğu için özellikle Adobe yazılımlarında da oyunlarda da iyi performans verecektir. Bilgisayarda bir tane sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. Bu bilgisayara kesinlikle bir tane daha RAM eklemesi yapmanızı tavsiye ederim. Ama bilgisayarın RAM'inin C L değerlerini bilmediğim için özel olarak şu RAM'i alın takın diyemiyorum arkadaşlar. Alanlar varsa yorum kısmında paylaşırlarsa sevinirim. Bilgisayarımız FreeDOS olarak gelen bir bilgisayar. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Ekran kartına baktığımızda ise Nvidia GeForce R T X üç bin elli olduğunu görüyoruz. Bu ekran kartı benim bildiğim kadarıyla altmış watt T D P'ye sahip arkadaşlar. Güzel performans verecektir. G T X bin altı yüz elli Ti'yi rahatlıkla geride bırakacaktır. S S D'ye baktığımızda ise beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bu bilgisayarda da yükseltme imkanlarına sahipsiniz arkadaşlar. Depolama alanını isterseniz yükseltebilirsiniz. Bilgisayarımız iki kilo iki yüz gram ağırlığa sahip olan alüminyum ve güçlendirilmiş plastik karışımından bir gövdeye sahip olan bir bilgisayar. kırk bir watt saatte pilimiz bulunuyor arkadaşlar. Pil ömrü maalesef iyi olmayacaktır. Onu söyleyeyim. Monster laptopların pil ömrü konusunda çok iyi performans veremediğini biliyorum. Özellikle bu Monster Abra serilerinde Windows'ta bile iki saati zor görürsünüz diyebilirim. Haberiniz olsun. Yani iyi pil ömrü istiyorsanız bu bilgisayar aradığınız seçenek olmayabilir. Ama iyi oyun performansı istiyorsanız şu anda dokuz bin yedi yüz lira civarında yüz kırk dört hertz ekranlı ve R T X üç bin elli ekran kartlı nadir laptoplardan biridir, haberiniz olsun.
Öneri onda arkadaşlar daha önce de birçok kez tavsiye ettiğim, özellikle gövde kalitesiyle, malzeme kalitesiyle, soğutma sistemiyle öne çıkan Asus R O G Strix G beş yüz on üç I H H N sıfır sıfır iki kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayarda sekiz çekirdek ve on altı threadli A M D Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H işlemci bulunuyor. Bu işlemci halen çok iyi bir işlemcidir arkadaşlar. Kesinlikle yüksek performans alırsınız. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM ile geliyor. Bir tane yükseltme yuvası boştadır. Bilgisayara RAM eklemenizi şiddetle tavsiye ederim. beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'miz var arkadaşlar. Bu S S D'ye de yükseltme yapabileceksiniz. Bir tane daha M iki S S D yuvasının boşta olduğuna eminim. Ekran kartımız G T X bin altı yüz elli G D D R altı Ti olsaymış daha iyi olurmuş ama yine de yeterli sayılabilecek bir ekran kartıdır. Hala birçok oyunu düşük ve orta grafiklerde rahatlıkla oynarsınız arkadaşlar. Yüksek F P S değerlerinde. Bilgisayarımızda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz Full H D I P S ekran bulunuyor. Ekran da yeterli olacaktır. Böyle bir bilgisayar için bence güzel bir ekranı var. Bilgisayarımızın pili ise elli altı watt saat kapasiteli bir dahili pildir. Windows'ta dört saat civarı bir kullanım sunacaktır diye düşünüyorum. Bu bilgisayar şu anda en uygun fiyatıyla Hepsiburada da dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz liraya satılıyor. Pahalı görünüyor olabilir ama bu bilgisayar zaten dolar yedi buçuk lirayken de dokuz bin lira bandında satılıyordu. O yüzden fiyatının dolar bazında çok fazla yükselmediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Öneri on birde H P Pavilion Gaming on beş E C iki bin yirmi bir N T bulunuyor. Bu laptopu geçen gün topluluk kısmında ve Discord'da da paylaşmıştım arkadaşlar. dokuz bin dokuz yüz on liraya yükselmiş. Ben paylaştığımda dokuz bin beş yüz lira bandındaydı. Şu anda en uygun fiyatıyla Amazon nokta com nokta tr'de satılıyor. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz Full H D I P S ekran bulunuyor. Ekranın yüz kırk dört hertz olması bence gayet güzel bir şey. İşlemcimiz altı çekirdek ve on iki threadli A M D Ryzen beş beş bin altı yüz H'tır. Yine çok güzel bir işlemci. Bununla uzun süreler boyunca gayet iyi işler çıkaracağına eminim. Bilgisayarımızın bence en büyük handikapı RAM'i arkadaşlar. sekiz gigabayt iki çarpı dört gigabayt şeklinde üç bin iki yüz megahertz RAM var. Neden bütün H P Pavilion'larda iki çarpı dört RAM var bilmiyorum ama yani Victus'larda da H P Pavilion'larda da sekiz gigabayt RAM görüyorsanız iki çarpı dört oluyor, haberiniz olsun. Yükseltme yaparken birazcık sıkıntı çıkarabilir. Bilgisayarımız FreeDOS olarak gelen bir bilgisayar. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Nvidia GeForce R T X üç bin elli ekran kartı bulunuyor. Bu segmentte gayet iyi bir ekran kartı. altmış watt T D P'ye sahip diye biliyorum arkadaşlar. kırk beş watt T D P, on beş watt Dynamic Boost şeklinde. Bilgisayarımızda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Bir tane de SATA üç yuvası boştadır. SATA üç yuvası üzerinden hard disk ya da S S D yükseltmesi yapabileceksiniz. Bilgisayarımızın fiyatı şu anda dokuz bin dokuz yüz on lira. Öneri on ikide arkadaşlar, öneri ondaki Monster Abra A beş modelinin bir üstü var. Monster Abra A beş V on yedi nokta bir nokta üç bulunuyor. Özelliklerimiz öneri ondaki ile aynı, sadece farklı olarak iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde on altı gigabayt RAM bulunuyor. Aradaki fiyat farkı beni çok ilgilendirmiyor. Ben RAM takılı olarak gelsin istiyorum diyorsanız bu bilgisayar şu anda Hepsiburada da on bin üç yüz doksan dört liraya satılıyor. Bu bilgisayarı almak yerine diğerini alıp RAM'i kendiniz eklerseniz biraz daha kar edersiniz. Ama ben bu bilgisayarı böylece almak istiyorum diyenler varsa bunu da on bin dört yüz lira civarında önerebilirim.
Öneri on üçte piyasanın meşhur laptopu Apple MacBook Air M bir bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir bilgisayar, çok hafif bir bilgisayar. on beş saat civarında pil ömrü sunan, harika ekrana ve harika tasarıma sahip olan bir bilgisayar. İçerisinde de sekiz çekirdekli Apple M bir işlemci bulunuyor. Gerek render işlerinde gerekse gündelik kullanımda fişek gibi bir işlemcidir. Zaten bunun gücünü bilenler bilir arkadaşlar. Ama şunu belirtmem gerekiyor. Bu bilgisayar macOS işletim sistemiyle geldiği için uzun süre boyunca Windows kullanmış olanlar yabancılık çekebilirler. macOS'a alışabilirim, ben bu platforma dahil olabilirim diyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Benim gibi Windows'cu olanlara ise çok fazla tavsiye etmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ben mesela MacBook Air'ın başına geçtiğim zaman kendimi gerçekten yabancı hissediyorum ve çok fazla alışasım gelmiyor. O yüzden alışmaya razı olanlar çok beğenecektir. Gerçekten eşsiz bir bilgisayar. Klavyesiyle, touchpad'iyle, ekranıyla, kasasıyla, işlemcisiyle farklı bir bilgisayar. Fanı olmayan her zeminde rahatlıkla kullanabileceğiniz, ısınma sorunu olmayan bir bilgisayar. Şu anda en uygun fiyatıyla on bin iki yüz liraya satıldığını görüyorum ve bu bilgisayar bu fiyatın hakkını verir diye düşünüyorum. Öneri on dörtte arkadaşlar Game Garaj Slayer beş X L üç bin elli Ti C bir Notebook bulunuyor. Bu laptopu da çok beğeniyorum arkadaşlar. M S I üretimi olduğu için kaliteli bir malzemeye sahip. Bu bilgisayar içerisinde Dragon Center yazılımı bulunmayan bir M S I Katana modeli olarak düşünülebilir. Bilgisayarda on yedi nokta üç inç boyuta sahip olan Full H D I P S yüz kırk dört hertz ekran bulunuyor. Geniş ekran arayanlara hitap ediyor arkadaşlar. Metal kapağı ve metal yüzeylere sahip olan bir laptop. Kalite hissiyatı gerçekten iyi bir laptop. Tek bölge R G B aydınlatmalı klavyesi de bulunuyor. Bilgisayara renk katabiliyorsunuz. Bilgisayarımızda işlemci olarak Intel Core i beş on bir bin dört yüz H bulunuyor. altı çekirdek ve on iki threadli gerçekten çok güçlü bir işlemci içerisinde mevcut arkadaşlar. sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM ile geliyor. Bir tane yuva boştadır. Yükseltme yapmanızı kesinlikle öneririm arkadaşlar. Bilgisayarımızın ekran kartı Nvidia GeForce R T X üç bin elli Ti'dir. dört gigabayt V RAM'e sahip olmasından dolayı bazı oyunlarda yüksek grafiklerde, ultra grafiklerde darboğaz yaşayabilirsiniz. Ama piyasadaki bütün oyunları orta grafiklerde texture'ları ortaya alarak rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarda iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D bulunuyor. Mutlaka yükseltme yapılabiliyordur. Bir tane M iki yuvasının boşta olduğuna eminim arkadaşlar. FreeDOS olarak gelen bir bilgisayar, Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Pil tarafına baktığımızda ise elli üç watt saat kapasiteli dahili pil bulunuyor. Bu pil bu bilgisayarı çok uzun süre çalıştıramaz arkadaşlar. Bence Windows'ta maksimum üç saat civarında bir pil ömrü görürsünüz. Kaliteli on yedi nokta üç inç ekranlı ve R T X üç bin elli Ti ekran kartı bir laptop arıyorsanız bu bilgisayarı on bin dört yüz otuz üç liraya şu anda n on bir nokta com'da alabilirsiniz. Bu fiyata alınabilecek bir laptop olduğunu düşünüyorum. Öneri on beşte ise demin sizlere tanıttığım Game Garage laptop'un küçük kardeşi bulunuyor. Deminki on yedi nokta üç inç ekranlıydı. Bu on beş nokta altı inç ekranlı Game Garaj Slayer beş üç bin elli Ti C bir Notebook bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayarda ise on beş nokta altı inç boyutlu yüz kırk dört hertz I P S ekran bulunuyor. İşlemcimiz ve ekran kartımız aynı. RAM'imiz yine sekiz gigabayt, S S D'miz ise iki yüz elli altı gigabayt M iki S S D.
Yükseltme seçenekleri mevcuttur arkadaşlar. RAM'i de S S D'de yükseltebiliyorsunuz. Ekran kartımız da altmış watt'tır. kırk beş watt T D P artı on beş watt Dynamic Boost şeklinde. Bu bilgisayarda on bin dört yüz otuz yedi liraya satılıyor. Aşağı yukarı aynı fiyata satılıyor. Ben ekranın daha küçük olmasını seviyorum, bilgisayarın daha kolay taşınabilir olmasını istiyorum diyorsanız bu bilgisayarı da rahatlıkla satın alabilirsiniz. Listemizde sona geldik arkadaşlar. Sondaki laptop benim bu listede açıkçası en çok hoşuma giden laptop diyebilirim. Dell Gaming G on beş F G R beş yüz elli altı W seksen beş C kod adlı laptop karşımızda. Bu bilgisayar A M D Ryzen beş beş bin altı yüz H işlemcili, sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM'li, beş yüz on iki gigabayt S S D'li ve R T X üç bin elli ekran kartlı bir laptoptır. Bilgisayarın RAM'i konusunda bir ikilem var arkadaşlar. Ben Hepsiburada canlı desteğe sorduğumda iki çarpı dört gigabayt dediler ama bir tane arkadaşım bu bilgisayarın sekiz gigabayt tek RAM'e sahip olduğunu söyledi. Her halükarda bu bilgisayarın RAM yükseltmesine ihtiyacı vardır. Ama gerçekten kaliteli bir laptop arkadaşlar. Kasası şekli şemali yerinde, güzel kaslı bir laptop. İçerisinde seksen altı watt saat kapasiteli gerçekten büyük bir pil bulunuyor. Ekran kartı da R T X üç bin ellinin seksen wattlık versiyonu olduğu için, yani yüksek watt değerine sahip olduğu için oyunlarda iyi performans verecektir. Bunun dışında Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak da geldiği için bence çekici bir üründür. on bin yedi yüz liraya satılıyor. Bu fiyata kesinlikle alınabilir bir laptop olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. on bin liranın birazcık üstüne çıktım. Çünkü toplamda yedi yüz lira civarında bir farkla dokuz bin liralık laptoplara fark atan laptopları on bin yedi yüz on bin sekiz yüz lira bandında bulabiliyoruz. O yüzden bu tavsiyelerde on bin liranın birazcık dışına taşmak istedim. Konu hakkında ekstra yorumlarınız, tavsiyeleriniz, sorularınız varsa videonun altına yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bu laptopların satış linklerini de videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.